Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Tabii olur. Ben Emine Bayır, çocuk gelişim uzmanı, aile danışmanı ve oyun terapistiyim. Aynı zamanda şu an özel eğitim alanında doktora yapıyorum ve uzun zamandır da özel eğitim alanında hizmet vermekteyim.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz sektörünüzle alakalı detayları alabilir miyiz?
Elbette şunu özellikle izah etmek istiyorum. Erken dönemde özel gereksinimli çocuklarımız için lütfen gelişimsel değerlendirmeleri 3 ayda bir veya 6 ayda bir muhakkak yaptırmalarını öneriyorum.
Peki konum olarak neredesiniz bu arada?
İzmir Çiğli'de Çağlapınar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde hizmet vermekteyim.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için ve bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.